Çopurlu Mahalle Muhtarı Canan Mor. Toroslar Belediye Başkanım Atsız Afşın Yılmaz'a, Fen İşleri Müdürümüze, ekiplerine, amirlerimize hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Burası Çopurlu Mahallesi, Kutlu Bey Sokağımız. Vatandaşlarımızın dediğine göre otuz yıl veya kırk yıl da olabilir. Buraya hiçbir zaman sıcak asfalt yapılmamış. Böylesine bir bakım yapılmamış. O kadar mağdurduk ki vatandaşlar yolda bile yürüyemiyorlar. Çocuklarımız top oynayamıyordu. Düştüklerinde ayakları yara olabiliyordu. O kadar mutlular ki şu anda yapılan bu hizmetten dolayı. Çocuklarımızın yüzleri, insanlarımızın yüzleri gülüyor. Bu konuda onların yüzü gülünce benim de yüzüm gülüyor. Tekrar tekrar sizlerin huzurunda Toroslar Belediye Başkanım Sayın Atsız Afşın Yılmaz'a ve Toroslar Belediye ekiplerine hepsine ayrı ayrı mahallem ve şahsım adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Toroslar Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Yolumuzun bu kadar güzel olduğu için, bizi pislikten kurtardığı için.
Atsız Afşın Yılmaz'a yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Mahalleli adına, tüm çalışan ekiplerine.
Toroslar Belediye Başkanımız Afşın Yılmaz'dan böyle hizmetlerimizi teşekkür ediyoruz. Sulamayı, asfalt, yama asfaltlarımızı, köyümüzün temizliklerini yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Toroslar Belediyesi'nin bize verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederim.
Daha güvenli inip çıkıyoruz. Daha güvenli yürüyoruz. Kendisine ve ekiplerine çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Toroslar Belediye Başkanı'na teşekkür ederiz yolumuzu yaptıkları için.
Dün söz verdiyse bugün yaptı. Çok çok memnunuz ve bunu yapan Belediye Başkanım Sayın Atsız Afşın Yılmaz ve arkadaşları, yardımcıları ve çalışan işçilerimiz, arkadaşlar herkese tek tek teşekkür ederim.
Yolumuzda e, arabamız gelmiyordu evin önüne. Sel olduğunda birkaç kere başkanımıza şey attım, resim attım selle ilgili. Sağ olsun ilgilendi, yaptırdı. Atsız Afşın e, Bey'e ve tüm ekibine teşekkür ederim.
Şu anda Atsız Afşın Yılmaz Başkanımızın ve e, ekibinin yardımıyla yapılmış olan meydandayız. E, hem meydan olarak hem vatandaşlarımızın özel günlerinde ve normal saatlerde oturabileceği bir e, yer haline getirildi.
Muhtarlık binamız yapıldı. Önce yoktu. Şu anda iyi oldu. Muhtarımızı bulabileceğimiz bir yer meydana geldi ve meydanımız, köy meydanımız yapıldı. Parke taşı yapıldı. Oturabileceğimiz, konuşabileceğimiz bir meydan oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok güzel oldu bağımızın, bahçemizin yolları. Allah razı olsun hepsinden yapanların.
Şu an e, belediye başkanımız sayesinde yollarımız yapıldı. Çeşmemizin e, kenarları parke döşendi. Toroslar Belediyesi'ne ve tüm ekiplerine teşekkür ediyorum. Atsız Başkanımızla birlikte yol yürümeye devam ediyoruz.